Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sadisen eski dost ve kardeş ve Risale-i Nur'un o zamanda ciddi bir talebesi ve Isparta hayatımda bana hüsnü hizmetle samimi bir arkadaş ve himmeti uzun, eli kısa aziz kardeşim Mehmet Celal. Seni o zamandan beri unutmadım. Çok zaman Risale-i Nur dairesinde kalemiyle çalışanlar içinde isminle hissedar oluyordum. Senin yüksek istidadını ve uluv himmetini Risale-i Nur'da istimal etmek arzuluyordum. Demek derdi maişet sizi bir derece kayıt altına aldı. Başta mübarek baban hanenizde bulunanlara bilmukabele selam ediyorum. Ve bilhassa Mehmet Seyrani hayatta çok selam ile beraber eğer benim orada iken tanıdığım ve Hüsrev sisteminde telakki ettiğim Mehmet Seyrani ise onun bin selamına selamla mukabele edip o Seyrani o zamandan beri Risale-i Nur'un bir cüz'üne bahsi girdiği ve silinmediği gibi hatırımda da silinmemiş. Çok, çok defa bekliyordum ki Seyrani Hüsrev'in arkasında koşup çalışsın. Demek onu da derdi maişet bağlamış. Sabiyen Risale-i Nur'un erkan-ı mühimmesinden Halil İbrahim'in 14 yaşındaki evladı manevisi, Risale-i Nur dairesindeki masum şakirtlerin dairesinde inşallah ehemmiyetli mevki alacak. Ve o küçük şahsiyette parlak büyük bir şakirt ruhu görünüyor. Mektubunda çocukça konuşmamış, gayet müdakkikane büyük bir alim gibi konuşması bizi çok sevindirdi. Maşallah, barikallah dedirdi. Saminen evvelce haber aldığınız hastalığıma dair bir noksan parça dualarınıza ve geçen Ramazan gibi manen yardımlarınıza vesile olmak için o hastalık münasebetiyle yanımıza gelen bazı zatlara söylediğim ve noksan kalmış bir fıkrayı yazıyorum şöyle ki. Halimi soranlara dedim ki hem nazar hem ervah-ı gayrı tayyibe cihetinden başıma gelen bu musibet rahmeti ilahiye ile 10 adetten bire indi. 9'u nimet oldu, baki kalan birisi de 9 menfaati oldu. Birinci menfaati hastalıkta her saat ibadeti 9 saat ibadet hükmüne getirdi. İkinci faydası 15 hasta risalesini tam zevk ile tasih etmek ve bu hastalık zamanında hastalara ve muhtaç olanlara çabuk yetiştirmeye sebep oldu. Üçüncü faydası eski Said'i yeni Said'e kalbeden eski bir hastalık gibi şimdi de Risale-i Nur'un parlak bir tarzda intişarı, yeni Said'i de dünya ile bir derece alakadar ettiği cihetle o halin zararından kurtulmaya sebep oldu.
Dördüncüsü, bu mübarek aylarda pek çok iştiyak ve ihtiyaç ile fazla amal-i uhreviyede bulunmak arzusuyla beraber mevsim ve bazı esbab cihetiyle muvaffak olamayarak fazla müteessir idim. Bu hastalık tam bu aylara layık bir tarzda hastalıktan gelen ihlas ve kesret-i sevap cihetiyle azim bir menfaati oldu. Beni gündüzde dağ ve bağları gezmekten men ettiği gibi gece uyku ve gafletten kurtarıp kemal-i tazarru ve niyaz ile geceleri ihyaya sebep oldu. Beşincisi, geçenki Ramazan'daki hastalık gibi bu hastalık dahi fedakar kardeşlerimin şefkatlerini heyecana getirip benim hesabıma amal-i uhreviyelerinin bir nevi zekatını vermek, nakıs, kusurlu sermayemi birden ona, belki yüze ve bine çıkarma sebep olmasıdır. Altıncı faydası, hastalara 25 devayı imani veren Risale'nin ilaçlarını nefsimde tatbik ederek aynı hakikat olduğunu tasdik edip, asap ve sinirden gelen ziyade hassasiyetimden kıymetsiz fani işleri, lüzumsuz ve endişeli meraktan ve faydasız ve zararlı alakadan bir derece kurtulmaya sebep olmasıdır. Umum kardeşler ve hemşirelerimize birer birer selam ve selametlerine dua ve dualarını rica eden kardeşiniz Said Nursi.
Evet, Kastamonu Lahikası sayfa 259'da. Mektubun yarısını geçen hafta okumuştuk. Sadisen'de kalmıştık. Oraya tekrar bakalım inşallah. Sadisen, <clears throat> eski dost ve kardeş ve Risale-i Nur'un o zaman da ciddi bir talebesi ve Isparta hayatımda bana hüsnü hizmetle samimi bir arkadaş ve himmeti uzun, eli kısa aziz kardeşim Mehmet Celal. Üstad Hazretleri demek Barla'dan sonra Isparta'da bir müddet kalıyor. Ondan sonra Eskişehir hapsine oradan gönderiyorlar. Eskişehir hapsinden sonra da Üstad'ı Kastamonu'ya nefyetmişler. Demek Kastamonu hayatında Mehmet Celal abi demek Üstad Hazretlerine hizmet etmiş. Risale-i Nur'lara da yazmış. Daha sonra da demek derdi maişet onu bir derece kayıt altına almış, bağlamış. Dolayısıyla eski demek hizmetlerini devam ettirememiş. Ama burada Üstad'ın demek bir noktaya nazarı var. Kıyamete kadar demek ki böyle çok külli bir demek ki hakikatin ucu. Risale-i Nur'a bir müddet hizmet edip ciddi demek alakadarlık gösterip sonra da alakadarlığı nispeten gevşeyen, azalan demek çok insanlar olacak bu. Üstad Hazretleri böyle insanlara demek ki nasıl bakmak lazım bunun usulünü de demek ki göstermiş. Onun için buradaki ifadeleri bir kez daha bakalım.
Eski dost ve kardeş ve Risale-i Nur'un o zaman da ciddi bir talebesi. Demek ki ciddi bir talebelik hayatı var. Risale-i Nur'un o zaman da ciddi bir talebesi ve Isparta hayatımda bana hüsnü hizmetle samimi bir arkadaş. Eski sıfatları bunlar demek ki. Dostluk sıfatı var, kardeşlik sıfatı var, talebelik sıfatı var. Üstada hizmet etmiş, demek ki samimi bir arkadaşlık sıfatı var. Bir de himmeti uzun, eli kısa aziz kardeşim Mehmet Celal. Himmeti uzun. Demek hizmet noktası çok şeyleri yapmak istiyor. Ama fiiliyatta ise <laughs> eli kısaymış demek ki. Himmeti uzun, eli kısa aziz kardeşim Mehmet Celal. Seni o zamandan beri unutmadım. Risale-i Nur Dairesi'ne kim demek hizmet etmişse ona demek minnettar olmak. O hizmeti kendiniz gibi telakki etmek, onu küçümsememek. Seni o zamandan beri unutmadım. Çok zaman Risale-i Nur dairesinde kalemiyle çalışanlar içinde isminde hissedar oluyordun. Ne zaman hizmet etti? Dua edilmeye de demek ki liyakat göstermiş oluyor. Üstad Hazretleri de Risale-i Nur dairesinde kalemiyle kimler hizmet ediyorsa onları hepsini dualar içerisinde almış. Çok zaman Risale-i Nur dairesinde kalemiyle çalışanlar içinde isminde hissedar oluyordun. Bize çok güzel bir ölçü daha veriyor Üstad Hazretleri. Senin yüksek istidadını ve ulu ve himmetini Risale-i Nur'da istimal etmek arzuluyordum. Çok güzel bir usul. Yüksek istidadı var, yüksek kabiliyetleri var. Yukarıda himmeti uzun demişti. Ulu bir himmet var. Çok hizmetlerin olmasını istiyor. Üstad Hazretleri ne yapıyormuş? Onu o ulu himmetini, yüksek istidadını Risale-i Nur'da istimal etmek isterdim. Çok şey arzu ettiği için o zaman hizmete daha çok demek çalışmasının gayret göstermesi Üstad Hazretleri arzuluyor. Bize de ölçü. Bir kişinin demek ki bu hizmete yapabilir. Yüksek istidatları var. Ulu bir himmeti var. İstidatları farklı farklı olsa demek hangi ne noktada istidadı varsa onu ne yapmak? Hizmette istimal etmek. Üstad Hazretleri bunu hep yapmış mı? Yapmış. Üstad Hazretleri'nin talebine bakın. Hepsinin farklı farklı istidatları var. Kimisi yazmak noktasında, kimisi demek tahsilata yardım etmek noktasında, kimisi neşretmek noktasında. Ne gibi istidadı varsa Üstad Hazretleri o istidatları Risale-i Nur Dairesi ne yapmış? İstimal etmiş.
Kişilerin uluvi himmetlerini, ben de bir katip tayin et. Bir de dairenin neyi de olur? Bir dairenin genel müdürü de olur. Memuru da olur ama kapıcısı da olur. Değil mi? Belediye bir kapıcı tayin et diyor. Abi, o noktadan bir istidadı var. O noktada bir himmet var. Ben bunu yaparım diyor. Üstad ne yaparım diyorsa onu o şeyde istimal ediyor. O zaman o kişilerin istidadını iyi anlamak, görmek, himmetini demek görmek, hangi noktadan himmeti, istidadı varsa onu Risale-i Nur'da istimal etmek gerekiyormuş. Fakat bu abi Risale-i Nur'da hizmetine demek de kalemle hizmetine devam edememiş. Niye? Demek derdi maişet sizi bir derece kayıt altına aldı. Geçim derdi. Yani biraz sonra Seyrani abi için de aynısını söyleyecek. Demek çoklarını hizmetten alıkoyan neymiş? Geçim derdi demek ki. Maişet derdi. Demek derdi maişet sizi bir derece kayıt altına aldı. Başta mübarek baban hanenizde bulunanlara bir mukabele selam ediyorum. Ve bilhassa Mehmet Seyrani Hayyat'a çok selam ile beraber. Eğer benim oradayken tanıdığım ve Hüsrev sisteminde telakki ettiğim Mehmet Seyrani ise onun bin selamına selamla mukabele edip o Seyrani o zamandan beri Risale-i Nur'un bir cüzüne bahse girdiği ve silinmediği gibi hatırımda da silinmemiş. Çok defa bekliyordum ki Seyrani Hüsrev'in arkasında koşup çalışsın. Demek onu da derdi maişet bağlamış.
Bu 10. Lemadaki Seyrani mi?
Herhalde öyle anlaşılıyor abi. Risale-i Nur'a demek ismi gibi, Seyrani ismi bir orada var dediğiniz gibi. 10. lemada. Üstad'a selam gönderiyor. Yani Üstad Hazretleri onu Isparta'dayken nasıl biliyorsa öyle olmasını istiyor. Benim bildiğim demek Seyrani nasıldır? Hüsrev sistemindedir. Hüsrev gibi demek ki hizmet edebilir. Öyle olsun diye arzu ediyor. Ama demek ki derdi maişet ne yapmış? Onu da bir derece bağlamış, kayıt altına almış. Onun için Hüsrev abi çalışmaya muvaffak olamamış. Risale-i Nur'un bir cüzüne bahse girdiği ve silinmediği gibi Şefkat tokatlarında demek ki ismi geçiyor. Niye Şefkat tokat demiş Nur abi?
Yani işte orada başka bir maksattan mı diyor, öyle ifadeler var ya.
Evet. Yani Üstad Hazretleri Cifir Ebced hesabıyla alakalı, tevafuklarla alakalı mevzular çok üzerinde durulmuş o zaman. Rumzat-ı Semaniye Risalesi'nin yazılması 2 sene sürmüş. Yani 2 sene boyunca hep Risale-i Nur'daki, Kur'an'daki tevafuklar üzerinde demek çalışılmış. Üstad Hazretleri bu mevzulara yazılması noktasında da abilerle meşveret ediyor.
Herkes Kur'an'a hizmet ettiği için, Risale-i Nur'un kıymet ve ehemmiyetini gösterdiği için iştirak etmiş. Ama diyor Mehmet Seyrani diyor başka bir fikirde olduğu için diyor iştirak etmedi diyor. Benim kat'i bildiğim bir hakikattan dolayı da beni de vazgeçirmeye çalıştı. Yani o da karşı çıkmış. Daha sonra da bir şefkat tokadı yedi diyor. <laughs> Hapse girmiş herhalde başka meseleden. Define meselesi mi var abi? Öyle bir mesele var herhalde. Define aramak meselesi <laughs> varmış herhalde onda. <laughs> Öyle bir meselenin de bir sene demek bir hapis yatmış. Yani Üstad Hazretleri çok kabiliyetli birisi olduğu için yani Hüsrev sisteminde onun demek hizmette istihdam olunmasını istiyor. Bekliyor da. Risale-i Nur'a ismi girdiği için demek ki sahip çıkması da bekliyor. Ama derdi maişat ne yapmış? Çoklarını bağladığı gibi o abiyi de bir derece bağlamış. Sabiyan, Risale-i Nur'un erkan-ı mühimmesinden Halil İbrahim'in 14 yaşındaki evladı manevisi. Risale-i Nur dairesindeki masum şakirtlerin dairesinde inşallah ehemmiyetli mevki alacak. Milas'ta Halil İbrahim abinin ehemmiyetli hizmetleri var. Ahmet Feyzi abinin de tanımasına Halil İbrahim abi vesile olmuş. Kendisi bir hanı varmış, han işletiyormuş. Hana gelip gidenler de devamlı. Çünkü han işte muhakkak adam bir gün kalıyor, iki gün kalıyor, yoluna devam ediyor. O zaman çok ehemmiyetli hizmetler yapmış. Risale-i Nur'da da çok mektupları var değil mi Halil İbrahim abinin? Onun 14 yaşındaki evladı manevisi Risale-i Nur dairesindeki masum şakirtlerin dairesinde inşallah ehemmiyetli mevki alacak. O küçük şahsiyette parlak büyük bir şakirt ruhu görünüyor. Mektubunda çocukça konuşmamış, gayet müdakkikane büyük bir alim gibi konuşması bizi çok sevindirdi. Maşallah, barekallah dedirdi. Saminen, evvelce haber aldığınız hastalığıma dair bir noksan parça dualarınıza ve geçen Ramazan gibi manen yardımlarınıza vesile olmak için o hastalık münasebetiyle yanımıza gelen bazı zatlara söylediğim ve noksan kalmış bir fıkrayı yazıyorum. Üstadın attan düşme hadisesi var. Bir tarafta da işte kulunç hastalığı var Üstad Hazretleri'nde, romatizma var. Attan da düşünce abdestte namazda bayağı sıkıntı vermiş. 6 gündür diyor değil mi? Mektubun başında öyle yazıyor. 6 gündür 6 saat uyuyamadım diyor. Sadece o 6. gün 1,5 saat uyuyabilmiş. Ama zaten sıkıntılı bir vaziyet ama bu hastalık musibette de bir taraftan hastalığın, musibetin gelmesinde inayetler gözüküyor. O attan düşmesinde inayetler daha önceki mektupta vardı. Şimdi de demek ki düşmek tesadüfi değil, inayetler gözüküyor.
Aynı zamanda da menfaatleri varmış. Ne gibi menfaatler olmuş? 9 tane burada menfaat üzerinde durulmuş. Onları okuyalım inşallah. Halimi soranlara dedim ki, hem nazar hem ervah-ı gayrı tayyibe cihetinden başıma gelen bu musibet. Rahmet-i ilahi ile 10 adetten bire indi, 9'u nimet oldu. Baki kalan birisi de 9 menfaatı oldu. Attan düşme hadisesinin demek ki sebebi nedir dersek, maddi sebebi işte kayış kopuyor, değil mi? Dizgin kopuyor ata binerken. Ama hakikatte Üstad Hazretleri iki sebep varmış. Birincisi nazar, ikincisi de ervah-ı gayrı tayyibe cihetinden başıma gelen bu musibet. Demek nazar varmış. Nazar haktır. Nazar iki türlü olabiliyormuş. Dostların demek ki şiddetli muhabbetinden dolayı da nazar değebiliyormuş. Düşmanların düşmanane demek ki nazarı da demek nazar değmesi sebepmiş. Şeyde geçiyor. Değil mi? 13. şu anda mektuplar içerisinde var. Üstad Hazretleri orada da nazarı diyor. Deveyi ne yapar? Kazana, erkeği de kabre demek ki koyar. Nazar böyle tesirli. Burada demek attan düşme meselesinde nazar var. Hizmetin demek bir inkişafı var. Hizmetin inkişafı içerisinde demek ki Üstad Hazretleri nazarla attan düştüğünü söylüyor. Belki de dostların muhabbetle olan bir nazara da demek ki olabilir. Diğer tarafta ervahı gayrı tayyibe cihetinden başıma gelen bu musibet. Demek ki cinlerin de bir tasallutu varmış. Ervahı gayrı tayyibe. Onların da demek ki nasıl ki insanlık aleminde bir mübareze var, mücadele var. Cinler aleminde demek ki öyle mücadele var. O mücadelede demek ki onların böyle bir müdahalesi demek ki olabiliyor. Ama bir musibet var ama musibeti de Cenab-ı Hak ne takmış? 9 tane menfaat takmış. Bakalım nelermiş bu menfaatler. Birinci menfaatı. Hastalıkta her saat ibadeti 9 saat ibadet hükmüne getirdi. Bir saat ibadet demek zaten sevabı var. 1'e 10 sabredilirse. Ama bir de demek böyle Risale-i Nur ibadette meşgul olursa, ona sevk ederse, o da ne yapıyor? 10'a katlıyormuş, 9'a katlıyormuş. 9 saat demek ki ibadet hükmüne getirdi. İkinci faydası 15 hasta risalesini tam zevk ile tasfiye etmek ve bu hastalık zamanında hastalara ve muhtaç olanlara çabuk yetiştirmeye sebep oldu.
Demek ki zevkle tavsiye etmek. Biz okuyoruz ama her zaman zevk alamıyoruz değil mi? Cenab-ı Hak bazen nasip ediyor. O hakikate tam zevk etmek. Demek hastalık musibet hali hakikatleri daha ziyade hissetmeye, zevk etmeye vesile oluyormuş. Kendisi hasta olduğu için hastalık risalesi demek yazılmış 15 tane, onları tavsiye ediyor ama nasıl tavsiye ediyor? Tam zevk alarak tavsiye ediyor. Ve bu hastalık zamanında hastalara ve muhtaç olanlara çabuk yetiştirmeye sebep oldu. Üçüncü faydası, eski Said'i yeni Said'e kalbeden eski bir hastalık gibi şimdi de Risale-i Nur'un parlak bir tarzda intişarı yeni Said'i de dünya ile bir derece alakadar ettiği cihetle o halin zararından kurtulmaya sebep oldu. Bak çok güzel. Yani eski Said hayat içtimaiyle alakadar. Üstad Hazretleri değil mi? Hayat içtimaiyle, siyasilerle, geniş daireyle alakadar bir hayat var. Cenab-ı Hak bir hastalık vermiş. O hastalıkla eski Said şahsiyetini ne yapıyor? Yeni Said'e kalbediyor. Üstad Hazretleri yeni Said'e dönmüş. Ama şimdi tekrar Risale-i Nur'lar yazılmış, intişar etmiş. Ondan sonra hayat içtimaide bazı geniş dairelerle de Risale-i Nur'un intişarı cihetiyle alakadarlığı var. Aynı eski Said örneği demek bir derece alakadarlık olmuş. Risale-i Nur'un yazılması, neşredilmesi cihetiyle. Bunun getirdiği zararlar var. Cenab-ı Hak böyle bir musibet veriyor ta ki o halin zararından kurtulmaya sebep oldu. Geniş dairelerle alakadarlığın getirdiği zararlardan kurtulmaya sebep oldu. Cenab-ı Hak bazen hastalıklarla, musibetlerle bizi ne yapıyormuş? Tadil ediyormuş, tasfiye ediyormuş. Demek kendimizi kontrol etmek lazım geliyor. Zahiren zahmetli, sıkıntılı bir şey, hastalık, musibet ama bize demek halet ruhiyemizi değiştirmeye, kendimizi tadil etmeye vesile. Dördüncüsü, bu mübarek aylarda pek çok iştiyak ve ihtiyaç ile fazla amal-i uhreviyede bulunmak arzusuyla beraber. Mübarek aylarda demek gayrete gelmek lazım diyor. Şevke gelmek lazım diyor. Sen regaib o değil mi? Rağbetlenmek. Rağbetimizin artması lazım diyor. Onun için üç ayların başı regaible başlıyor. İlk perşembe gecesinden itibaren. Onun için pek çok iştiyakla, ihtiyaçla fazla amal-i uhreviyede bulunmak lazım. Niye? Üç aylar başlamış. Bununla beraber mevsim ve bazı esbab cihetiyle muvaffak olamayarak fazla müteessir edim. Demek bahar mevsimi veya yaz mevsimi. Üstad Hazretleri ise kırda, bağlarda demek gezmeyi, Cenab-ı Hak antika sanatlarını seyretmeyi çok hoşuna gidiyor.
O zaman o çok iştiyak gösterdiği, ihtiyaç duyduğu amal-ı uhreviyede demek ki o bağ ve bahçelerde gezmekten dolayı meşru dairede, helal dairede orada da tefekkür ediyor. <laughs> Ona rağmen demek ki kendi pek çok iştiyakla, ihtiyaçla fazla amal-ı uhreviyede bulunmak arzusuna tam muvaffak olamadığı için müteessir idim. Bu hastalık tam bu aylara layık bir tarzda hastalıktan gelen ihlas ve kesret-i sevap cihetiyle azim bir menfaat oldu. Hastalık olunca o zaman kendi husnü hadesinde daha çok kalmak, daha çok demek ibadetle meşgul olmaya sevk ediyor. Beni gündüzde dağ ve bağları gezmekten men ettiği gibi, gündüz için böyle faydası var. Gece içinde gece uyku ve gafletten kurtarıp kemali tazarru ve niyaz ile geceleri ihyaya sebep oldu. Demek bir faydası da buymuş. Beşincisi, geçenki Ramazan'daki hastalık gibi bu hastalık dahi fedakar kardeşlerimin şefkatlerini heyecana getirip benim hesabıma amal-ı uhreviyelerinin bir nevi zekatını vermek, nakıs kusurlu sermayemi birden ona belki yüze ve bine çıkarmaya sebep olmasıdır. Demek ki Nur talebeleri ne yapıyor? Kendileri için çalıştığı gibi kim için de çalışmışlar? Üstad için de çalışmaya başlıyor. O zaman üstada demek ki sevapları 100 kat demek 1000 kat artmaya sebep oluyor. Demek bu musibet kimlerin şefkatini celbetmiş? Hasta Risalesi'nde var değil mi? Hastalığın bir hikmeti de o. Önceden alakalarını, muhabbetten, şefkatten gördüğümüz, onların alakalarından çok memnun olduğumuz çok insanlar var. Hastalık olunca ne oluyor? Onların şefkatleri tahrik oluyor. Seni hiç arayıp sormayan insanlar seni arayıp sormaya başlıyor, sana dua etmeye başlıyor, alakadarlıklarını gösteriyorlar.
Efendilerine efendi olur.
Evet, efendi <laughs> efendi oluyor. Aynı şeyde demek ki Nur talebeleri elbette üstadı seviyorlar, dua ediyorlar. Ama üstadın başına musibet olunca o alakaları, duaları ne yapıyor? Daha da artıyor. Altıncı faydası, evet burada bir dikkat edelim. Son, diğer üç taneyi diğer mektubu almış. Oraya geçmeyeceğiz. Altıncı faydası, hastalara 25 devayı imani veren Risale'nin ilaçlarını nefsimde tatbik ederek aynı hakikat olduğunu tasdik edip. Demek ki bir hakikat var. Hakikati kendi nefsinde demek tatbik ederek aynı hakikat olduğunu tasdik edip. Yedi sözde de var ya, ben dahi ne yaparım? Tasdik ederim. Evet, demek ki hakikate o 7 tane ilacı Ne yapıyor Üstad Hazretleri? Kendi nefsinde tatbik ediyor. Ben dahi tasdik ederim. Kim tasdik etmişse aynı hakikat olduğunu ne yapacak? Görecek. Hasan Risalesi'ndeki hakikatler Bediüzzaman'ın şahsi kanaatı değil. Bir ihtimal olarak düşündüğü, değil mi? Zan olarak düşündüğü şeyler değil. Herkes nefsinde tatbik etse bunu görebilir. Üstad Hazretleri de ne yapıyor? O imandan gelen devaları kendi nefsinde tatbik ederek aynı hakikat olduğunu tasdik edip asap ve sinirden gelen ziyade hassasiyetimden, kıymetsiz fani işleri lüzumsuz ve endişeli meraktan ve faydasız ve zararlı alakadan bir derece kurtulmaya sebep olmasıdır. İnsanda asap ve sinir. Asap ve sinir bize iki şeyi netice veriyormuş. Asap ve sinir olunca bir insan çok hassas oluyormuş. Hassas olunca bazen kıymetsiz, fani olan şeylere çok ehemmiyet veriyoruz. O meseleler hakkında endişe ediyoruz. Dolayısıyla asıl kıymetsiz, fani işi asap ve sinirden dolayı demek ki kıymetsiz, fani şeylere hassasiyetten dolayı kıymet veriyoruz, ehemmiyet veriyoruz. Kendi halimize bir beka veriyoruz, büyütüyoruz. Ama musibet başına gelince ne oluyormuş? Ya bu kıymetsiz, bu fani. O zaman ne yapıyor? Lüzumsuz, endişeli meraktan bizi kurtarıyormuş. Ya bu iş ne olacak diye çok lüzumlu görüyorduk, endişe ediyorduk. Lüzumsuz, endişeli meraktan bizi kurtarıyormuş birincisi. İkincisi de faydasız, zararlı alakadan bir derece kurtulmaya sebep olmasıdır. İnsan başta bir hastalık, bir musibet olunca alakadarlık gösteriyor. Çok merak ediyor. Ama başta bir musibet gelince ya ne olacak diyor. <laughs> Merak etmemeye başlıyor. O kadar da demek faydalı görmüyor şey. Olsa ne olur, olmasa ne olur diyor. Meraktan, lüzumsuz demek meraktan, endişeli meraktan, faydasız, zararlı alakadan bir derece kurtulmaya sebep olmasıdır. Umum kardeşler ve hemşirelerimize birer birer selam ve selametlerine dua ve dualarını rica eden kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. El Fatiha.